Arkadaşlar merhabalar kardeşlerim. Bugün Minecraft'ta şu shortslarda illaki denk gelmişsinizdir, böyle şeyler yapıyorlar. Böyle geçiyor şuraya mesela bir blok koyuyor buraya. Böyle değişik değişik şeyler yapıyorlar. Buraya böyle bir şeyler koyuyorlar. Ve onu sistemler ile yapıyorlar. Ve ben de onu size yapmayı göstereceğim. Hemen eşyalarımızı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, her şeyi ayarladım şu anda. Bakın şimdi şuraya bir hedef koyuyorum. Nasıl olsun hatta. Bir tane rastgele bir blok alalım. Soğuk meşe kalası alalım. Tamam mı? Şuraya koyuyorsun. Buraya bunu koyuyorsun, tamam mı? Buradan mesela şuraya bunu koydum. Pardon. Şuraya bunu koydum. Tamam mı? Şimdi bu buna vuracak ve buradan da buna iletecek. Bu da nasıl olsun? Şuradaki şey yeri vursun mesela. Şuraya vursun. Buraya hatta bir tane hemen hedef koyalım şuraya. Tamam mı? Bu buna vuracak. O da bundan buna vuracak. Şöyle. Hemen şuna bir tane ok koyalım. Arkadaşlar şu an yaparak gösteriyorum size. Şuraya da hemen okumuzu koyalım. Bayağı bir ok aldım. Çünkü ok sıkıntısı çekmeyelim diye. Buna şöyle yap ya. Bir dakika. Hı, tamam. Hadi şimdi gelin bakayım. Hadi gelsene. Ha, adam. Tamam arkadaşlar. Yaptık. Şöyle. Şuraya bloğu koydum. Ama bakın gördünüz mü? Bu bunu ateşledi. Bu da buradan buna iletti. Bu da buraya ateşledi yani. Tam oraya olmasa da ateşledi. Şöyle yapsak hani. Tekrardan. Mesela rastgele atıyor yani bu. Salak dispenser rastgele atıyor. Yani kafasına ne isterse öyle atıyor. Şöyle koyalım. Böyle böyle güzel bir şey yapacağım. Bir tasarım yapacağım. Şimdi şöyle başlayalım. Bayağı uzun bir video olacak bu arada. Bayağı bayağı uzun bir video olacak. Hatta ne olur ne olmaz yanımıza hemen şöyle bir kendimizi bir elitre takalım. Elitre her yerde lazım oluyor. Uçabilirsin diye olabilirsiniz. Ben uçmayacağım belki.
Fi. Tamam. Şöyle. Bir şeyimizi de aldık. Şöyle. Tamamdır. Ne alacağız? Şalter alacağız. Şurada şalterimiz var. Şuradan aldık şalterimizi. Buraya koyduk şalterimizi, tamam mı? Şuraya hemen bir şey yapayım ya. Bir dakika. Şöyle. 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 Tamam. Şöyle. Evet. Şöyle, bu arada kılıcımın ismini özellikle tembihliyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu kadar uğraşıyorum sizin için. Bayağıdır video atmıyorum ama atıyorum artık. Yani yavaş yavaş atacağım. Planım ne? Bu buradan buna sektirecek. Bu buradan böyle buraya atacak. Bu yukarı. Yukarı atması pek şey biliyor. Şey mi onu tam şey yapmadım yani. Tam size onun şeyini veremem. Bu da buradan yani tahminimce şuraya, şu 9'lu kareye atmasını bekliyorum. Yani bakacağız. Göreceğiz. Hemen. O zaman nasıl yapalım? Dur. Şöyle. Tamam mı? Şunu şuradan çıkart. Boci, boci, boci senta. Boci. Hemen şuradan nerede Kızıltaş? Redstone alalım. Ki size daha iyi gösterebileyim yani. Şurada kırsan kardeşim. Tamam. Tamam. Şimdi temennimiz şöyle, şöyle birazcık daha uzatalım, hatta vazgeçtim. Temennimiz ne oldu? Yetişmiyor. Dur bir dakika. Şimdilik şurayı kıralım. Şimdilik.
Şimdi böyle dursun. Şuraya hemen neyi koy? Kızıltaşı koy. Tamam. Şunu da atmış olalım bari. Şöyle tamamdır. Ne alacaktım ben ya? Üf. Ha şey. Şuraya gir. Şurada bir yerde olur. Şundan al. Şu şekilde. Şöyle. Bakalım. Evet bakın şimdi oldu. Bu taktiği de size böyle vermiş olayım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Sormayın. Boci, boci, boci sen da. Hadi. Hadi, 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 hadi. Ya ben buraya bir golem spawnlayayım hele. Şunlardan kurtulalım bari ya. Hemen demir bloku. Hemen şöyle bal kabağı. Bal. Bir, iki. Öf ben niye uğraşıma yaratıcı moddayım ya. Şöyle iki tane spamlayalım. Da üç tane spamlayalım. Şöyle. Alana koştur. Üç tane spamlayalım. Poçi, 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 sen. Hadi. Burayı temizleyin golemler. Hadi. Heh. Adamsınız lan siz. Baksana şunlara ya. Canınız azalırsa da demir veririm ben size. Ben şuradan demir de alalım. Demir külçesi. İstiyor mu? İstiyor mu? Siz istiyorsunuz mu? Sen hasar almıyorsun. Sen bayağı kudretlisin ya.
Kaç vuruş ölecek acaba? Dur. Neyse siktir edin. Ya biz konumuza dönelim. Bunlar burayı temizlesin. Tamam. Şurayı kapatalım. Şurayı kapattım. Redstone'umuzu alalım şuradan. Ne kadar çok kasıyor ya. Oyun öyle bir kasıyor ki. Açıklanamaz. Şuraya hemen. Ah tamam. Şimdi oldu. Redstone yenileyicisi yaptık. Şurayı ateşle. Ya bak. Hadi. Hayır. Neden buraya düştüm be pislik? Arkadaşlar ben yaptığımda bu buradan geldi. Püh diye tükürdü. Bir şuraya düştü. İnanamazsınız yani. Neyse arkadaşlar. O zaman yeni bir sayfa açalım. Ne yapalım? Size 1 milyon blok havada olmayı göstereyim. Nasıl fikir? Şuraya 3 blokluk bir alan açalım. Şöyle. Yeri boşmuş. Öf, çok sıkıcı bir şey ya şu. Tamam. Şöyle. TNT alalım, TNT. Yok lan, daha mı büyük yapıyorduk yoksa biz burayı? 3 tane arada biz durmuyor muyduk? Daha büyüktür. Arkadaşlar ya bir dakika. Nerede benim sahnem? Heh. Şöyle. İnelim şuraya. Tamam. Geldim. Hemen şuraya doğru. Bunun uçtuk hani. Böyle bir şey işte, 9'a 9 bir bloğun içinde durmanız lazım. Böyle tam böyle bir çitin üzerinde durun. Tamam mı? Bakın şimdi. Gördünüz mü? Burada da hemen şöyle gelip tap tap MLG'nizi yapın. Ben MLG yapmayı deneyeceğim hadi. Sizin için bir kere MLG yapmayı deneyeceğim.
Kova. Tamam. Su kovası dursun. Durur musun? Tamam. Buraları bağladım. Şuralara tekrardan blokları koyacağım. Hayatta kalma moduna geçeceğim. Hemen deneyeceğim MLG'ye atmayı. Ölürsem de şurada spawnlanayım bir dakika. Artık çimen bloğu işime yaramaz. Yat. Yat. Hı. Boci Boci'nin yatağında spawnlanalım. Şöyle. Tamamdır. Burayı niye durduruyorum? Burayı bura bura. Tamam mı? Şöyle girelim. Hayatta kalma. Hemen. Şöyle. Buraya girdik. Şöyle. Hayır. Böyle yaptık. Hadi bakalım. Patlat bizi. Püf. Hemen. Hadi bismillah. Hayır ya. Hayır ya. Yapamadık. Ne kadar çok ok almışım lan. Şimdi fark ettim. Devam edeceğim. Yapana kadar. Yapana kadar arkadaşlar. 14 dakika olmuş daha video. Daha çok var. Tamam. İkinci deneme. Çıkardık. Hadi. Ya basıyorum ama vallahi basıyorum ya. Şöyle. TNT'yi alacağım. Şurada su kovam alacak. Tamam. Yapacağım arkadaşlar, yapacağım. Yapacağım, merak etmeyin, yapacağım.
Evet. Deneme 3. Hadi. Video bitene kadar bunu deneyeceğim. Hadi. Hadi bakalım. Bir dakika. Kılıcım. Bu. Elitram. Bunu. Bunu da atacağız zaten. Şunu da atacağız. Bu. Hatta buna bile gerek yok. Şu. Sonra başka değerli ne var? Şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Şöyle yapalım. Ki gelmez. Böyle böyle at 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 at. Patlayın. Ne kadar çok malzemem var ya benim. Fazla malzemem var. Hem de çok fazla. Hemen şuraya yapalım. Bu arada burada Umut'a sesleneceğim. Umut videoma bakıyor, biliyorum. Videoma baktığını. Benden içerik çekiyor. Ben mesela 99 level ev yaptım. Mesela 999 level, 9 level, 999 level ev yaptım ve en çok izlenen videolarım arasında da girdi o video. Ve sen onu gördün, direkt benden çaldın, yapmaya başladın. Git kendin bul, kendin yap mesela. Gelince de söyleyeceğim onu sana. İzleyeceğini biliyorum. Gelince de söyleyeceğim. Gelmekten korkuyor falan demene gerek yok yani. Gelince de söyleyeceğim sana bunu. Yani neden kendi içeriğini üretmiyorsun da benden içerik çalıyorsun?
Hemen şöyle. Yaptım, yaptım. Yemin ederim yaptım. Yemin ederim yaptım. Bunun üstünde yaptım. Vallahi yaptım, billahi yaptım. Tamam. Yaptıysak bu videoyu bitirelim artık. Ya havada bitirmek istiyorum ben videoyu. Hayır, patlayacak. Aa tamam, bir şey olmadı. Şu kapat ya. Üf. Hemen şuraya şöyle. Şuraya hazırlayalım. Yukarıdayken videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle. Şuraya da geç. Tamam mı? Şuraya. Şöyle. Hayır, burası değil. Şuraya geç. Ayarlar. Video. Önden. Bastığımda uçacağız. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.